Herkese merhaba, ben Mirliva. Bugün Temu'dan gelen siparişleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık yirmi gün oldu, evet yirmi gün önce sipariş vermiştim. Şu üç bin T L indirim furyası muhabbeti vardı ya, oradan görüp ben de bir şeyler alayım dedim. Baktım ürünler çok uygun. Ben daha önceden AliExpress'ten de çok alışveriş yaptım. Özellikle oyun ekipmanları, klavye vesaire bu tarz şeylerde. Ee, yanılmıyorsam on üç parça ürün almıştım. Şöyle tek bir kutuda geldi. Kutu demeyeyim artık, poşet diyeyim. Şimdi bunu açacağız. Bakalım sağlam gelmiş mi ürünler? Ürünleri de mümkün olduğunca sizlere göstermeye çalışacağım. Ben artık şuradan bir yırtmaya başlayayım. Gördüğünüz gibi bayağı sıkış tepiş koymuşlar. Umarım kırık çıkık falan yoktur. yirmi gün önce aldığım için fiyatları tam hatırlamıyor olabilirim ama ürünlerin fiyatlarını ekranın bir yerine koyarım. Yani benim aldığım fiyatlar en azından, isimlerini de tüm hepsinde linklerini aşağıya bırakacağım. Bakalım bu neymiş? Bu ışık mı ya? Ha yok. Ha tamam tamam hatırladım, bu şarj girişleri. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. İşte U S B C var. Eski tip küçük micro U S B var. U S B A var. Lightning var mı bilmiyorum. Birbirlerinden dönüştürmeli falan filan. Şöyle bir şarj e, uçları diyelim. Kablo da var. Burada tip C var. Burada tip, bu tip C'den tip C'ye. Burada buradaki girişler tip C, uçlarında değiştiriyorsunuz işte. Buradaki micro U S B olandan, bu normal işte U S B olandan. Bunun da girişi tip C. Güzel alet. Bazen lazım oluyor. Bir şey, eski bir şey kullanacak oluyorum. Eski tip oluyor ucu. Takacak bir şey bulamıyorum. Bu hoşuma gitti. Güzel yani, çalışıyorsa eğer. Bu çift taraflı bant bana çok lazım oluyor. Evde bir şeyleri yapıştırırken ederken çift taraflı bant aldım bir tane. Acayip ucuzdu. Ha, bunu benim oğlana aldım. İki tane aldım. Muhtemelen çabuk bozulur diye düşündüm. Bu şey L C D e, yazı tahtası. Kalemle yazıyorsunuz. Tuşa basınca siliniyor. Muhtemelen pili yoktur ama bakalım hızlıca. Şöyle bir şey. Kalemi şurada. Üstünde bir şeyler var bunun. Aa çalışıyor. Oğlum açılmış lan yolda. Mesela bak. Gözüküyor mu size yazdıklarım? Mirliva. Şöyle kalp yapalım. Tuşa basıyorsun, siliniyor. Ata buna bayılır var ya. Benim oğlan üç buçuk yaşında. Kilit kapalı olduğu zaman yazmıyor mu? Ha, o silmeyi kapatıyor. Arkasında bir şey. Güzelmiş ya bu arada. Acayip ucuz ya. seksen doksan liraya mı ne aldım bunu?
Da pili nerede bunun? Ha şurada. C R yirmi yirmi beş. Araba anahtarlığı pilinden varmış. E, güzel, bizim evde bol bol var. Güzelmiş ya, çok hoşuma gitti. Oğlan var ya bayılacak buna. <laughs> Ucuz diye, bozulur diye büyük ihtimalle kırar eder bir yerine basar diye iki tane aldım. Bu da aynısından. Şimdi böyle bir şey aldım. Ha bu ışık. E, L E D ışık. Bayağı güçlü olduğu söyleniyordu bunun. Şarj kablosu çıkıyor. Kutusu çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor zaten. Güçlü diyor ama ne kadar güçlüdür bilmiyorum. Açayım. Aa çalışıyor. Dur bir dakika. Işığı kapatacağım. Fena değil. Üzerinde şöyle göstergesi de var. Şu an bu oda çok hafif pencereden ışıkla aydınlanıyor. Karanlık sayılır yani. Bir çevirmeli mevirmeli bir... Allah! Yanıp sönmeli var. Bir de kapanıyor. Ha şöyle ucu oynuyormuş. Şu şekilde. Küçücük yapıyor. Büyütüyor. Fena değil. Güzel. Aydınlatması keyifli. Ha bu arada bu güçlü. Bir kere basınca güç, ilk açılınca güçlü. Hafif kısık. Sonra epilepsi krizi. Beğendim, güzel. Bu da uygundu. Ya hepsi uygundu zaten. Bütün mesele indirim kodunuz var mı? E, vergi muhabbeti var mı işte. Yani vergi ödüyorsunuz zaten. Anlatacağım zaten o detayları da. Alışveriş yapmayı düşünen varsa diye. Şöyle bir şey çıktı. Bu yanılmıyorsam araba şeyi, şemsiye şeklinde güneşlik. Araba benim, ben Bodrum'da yaşıyorum. Dışarıda duruyor. Bu eski tip katlanır şeylerden kullanıyorum. Bu böyle şemsiye tipi bir güneşlikmiş. Şeyli, yansıtıcılı falan. Şimdi burada yeteri kadar alan yok. Yani gayet güzel aslında ya. Bayağı araba camını kaplayacak kadar şemsiye gibi açıyorsunuz. Şöyle gösterebildiğim gösterebildiğim kadar göstereyim. Yani şemsiye gibi bu şekilde açıyorsunuz. Şöyle araba camı kadar oluyor. Gayet kullanışlıymış. Kapatıyorsun. Katlıyorsun bir güzel. Kendi üzerinde cırt cırtları var zaten. Fazla arabada yer kaplamadan koltuğun altına koy. Güzel, beğendim. Şimdi devam edelim. Şu şemsiyeninkiydi zaten. Ortalık çok karıştı ama. Aa, sürekli klavye mouse söküp taktığım için en çok ihtiyacım olan şeylerden bir tanesiydi bu. Bu şey otomatik e, tornavida seti.
Siz çevirmiyorsunuz. Tuşa basıyorsunuz. Kendisi çevirip takıyor. Bu yanılmıyorsam en, aldığım en pahalı ürün buydu. dört yüz lira falandı. Oğlum burada manuel yazıyor yalnız. Niye manuel yazmışlar? Yanlış şey mi yolladılar bana? İnşallah yanlış şey yollamamışsınızdır reis. Ha, bir şeyler döküldü. Neyse bak alırız onları sonra. Şöyle bir şey işte. Şarjı çıkıyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Aynen. Birkaç tanesi yerinden çıkmış. Kalitesi güzel ha. Çelik gibi duruyor. Umarım. Fena değil. Evet. Şunu bir yerinden çıkarayım. Hemen de çalıştı ha. Şöyle arkasında Type-C şarj yeri var. Işığı var basınca. Bir şey yapayım bakayım bir tane. Bir deneyelim hemen. Yıldız mı bu? Yıldız. Bu sağa gidiyor, sıkıyor. Bunu sağlam tutmak lazım ha. Benim elden dönüyor. Bakayım. Söktü. Ucunda da mıknatıs özelliği var. E, güzel. Vallahi güzel. dört yüz liraya bence süper yani. Sıktı da gayet güzel. Güçlü ha. Elimden de dönüyor. Ben çok beğendim. Çok beğendim bunu. Acayip güzelmiş bu. Çok iyi oldu vallahi. Ben çok klavye mouse söküyorum çünkü. Evde de bir şeyleri, çocuğun uzaktan kumandalı arabasını, pillerini falan değiştiriyorum sürekli. Çok iyi oldu bu. Bunu, bunu kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Efsaneymiş bu. Ucunun uçlarının mıknatıslı olması da çok iyi. Bunun bayağı bir döküldü bir şeyler ama şimdilik şuraya koyayım. Hem aldıklarım da toplu olarak bir nevi gözüksün videoda. Biraz dağınık olacak ama kusura bakmayın. Ha, oğlum bunun borusu yok ya. Bu şey aşırı güçlü duş başlığı diye aldım bunu. Muhtemelen o fotoğraflardaki kadar değildir de. Bu, bu ne oğlum? Bizim burada satılan duş başlıklarının birebir aynısı bu işte. İçinde başka bir teknolojisi mi var acaba? Plastik bu arada. Denemek lazım. Bu duşta deneriz bunu. Denerim. Sonra videonun altına yorum atarım. Böyle bir bıçak bileyicisi aldım. Evdeki bıçakları kullana kullana kütleşiyor. Bunu da bir deneyeceğim. Hani ya eski tip böyle sağdan soldan vışt vışt yapılanlardan var ama çok da işe yaradıklarını söyleyemem.
Böyle bir bıçak bileyicisi. Burası açılıyor mu ya sanki? Yok. Bıçağı sokuyorsunuz. İleri geri ileri geri bu şekilde bileme yapabiliyormuş. Deneyeceğiz bunu da bakalım. Aa, bunu hanıma aldım. Benim hanım e, pasta börek yapmayı çok sever. Hani pasta böreklerde de gramaj çok önemlidir. İşte yüz gram tereyağı, bilmem işte yirmi gram tuz falan gibi. Bunu onun için aldım. Böyle kaşıkla alıyorsun. Neyi dökeceksen işte un mu dökeceksin falan, tak diye gidiyor. Çalışıyor mu? Pili var mı acaba? Ha, pili yok. Muhtemelen yirmi yirmi beş pil lazım buna. Buna pil koymamış. Hepsi pilli geldi. Bunda pil çıkmadı ya. Üzdü bak. Bunu da sonra artık deneyeceğiz. Yorumlayacağım. Bende bir tane daha tartı var. Mouse'ları tarttım. Ona koyarım küçük bir şeyi, işte atıyorum yirmi gramlık bir şeyi. Onda bakarım yirmi gram. Bunda bakarım. Hani nasıl, doğruluğu güzel mi diye. Öyle farklı bir şey yaparız. Ölçüm yaparız. Tamam, bunu da deneyeceğiz sonra. Evet, bunlar otomatik ışıklar arkadaşlar. Harekete duyarlı. Ee, gece işte suya, tuvalete falan kalkınca büyük ışığı yakmaktansa hani önümü göstersin diye böyle bir şey aldım. İki tane aldım. Bayağı uygundu fiyatı. Muhtemelen bunlarda da pil yok. Bunun pil koyacak yeri de yok yalnız. Nasıl çalışıyor acaba? Karanlık lazım bunun için büyük ihtimalle. Bunu da bir kurcalayayım, deneyeceğim. Sonra videonun altına yorum atarım dediği gibi. Ha yo, bir dakika, bunlar şarjlı. Bu çift taraflı bant mı? Evet, çift taraf. Yo, mıknatıslı bu. Bir tarafı mıknatıs, bir tarafı çift taraflı bant gibi bir şey. Hı. Ha, şuraya sokuyoruz. Yapıştırıyoruz. Tamam. Bunlara da dediğim gibi sonra bakacağım. Muhtemelen şarjı yok bunların. Ya da karanlık lazım. Bunlara da bir ayar çekeriz. Şöyle kenara koyayım. Aynısından bir tane daha aldım. İki, iki tane aldım lazım olur diye. Bu da aynı ışıktan. Ee, ne kaldı? Şöyle bir şey kaldı. Bu banyo için aldım bunu. Hani saçlar falan delikte çok tıkama yapıyor diye. Bunu banyo deliğinin üstüne koyuyorsunuz. Orada kılları mılları falan topluyor. Saçları topluyormuş bu. Buradan benim tornavidanın aldığım en iyisi kesinlikle <laughs> tornavidaydı. Dökülenler çıktı. Ee, bu da şey, telefon şarj yerini temizleme zımbırtısı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Uç, uçları böyle minnacık, içinde tel olan fırçalardan var. Telefon şarj yerlerinde çok pislik doluyor ya. Onları temizlemek için aldım bunları da. Herhalde aldıklarım bu kadar.
Bir tane daha tornavida ucu çıktı. Bu arada bayağı uç çıktı ha. Değişik değişik uçlar var ve uçlarının mıknatıslı olması gerçekten çok güzel. Bayağı beğendim ben bu aleti. Gücü yerinde yani mouse klavye sökerken falan kafi, öyle çok büyük şeyleri yapabilir mi bilmiyorum. Ama ben beğendim yani tornavidayı genel olarak. Tamamının linkini bırakacağım. Ee, beğendiklerimi beğendim, beğenmediklerimi işe yaramaz falan yazarım. Kendimce yorumlarım. Artık almak isterseniz oradan bakıp kendiniz hani karar verebilirsiniz. Temu alışverişim bu şekildeydi. Temu'dan da alışverişi nasıl yaptım? Daha önceden AliExpress vesaire alışveriş yaptıysanız zaten bilirsiniz. Ee, vergi tamamen o tarafta hesaplanıyor. İşte bin liralık bir şey aldın, atıyorum üç yüz lira vergi çıktı. bin üç yüz lirayı ödüyorsun, bir daha uğraşmıyorsun. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Bana Hepsi Jet getirdi kargoyu. Başka yerlerde başka kargo şirketleri dağıtım yapabilir bilmiyorum. Bana dediğim gibi Hepsi Jet getirdi. yirmi günde geldi. Bu üç bin T L kupon vardı. üç bin T L tek seferlik vermiyor. Onu dağıtıyordu böyle. Yanılmıyorsam işte ben, ben ne kadarlık alışveriş. Bunların hepsi vergi dahil bin üç yüz falan tuttu. Yani bin liralık alışveriş yaptım. üç yüz elli de mi? üç yüz elli yedi lirada mı ne bir kargo şey çıktı, vergi çıktı. Öyle genel olarak şu ana kadar denediklerimden memnunum. Denemediklerimde işte harcı marcı olmayanlar, işte bıçak bileyici, otomatik ışıklar, şu hanıma aldığım tartının pilini taktıktan sonra doğruluğu vesaire deneyeceğim. Şu ana kadar hepsi çalışır çıktı gördüğüm kadarıyla. Vallahi ben memnun kaldım. Gayet güzel. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.